Merhaba, bugün mutfakta hem sağlıklı hem de lezzetli bir tarif hazırlıyoruz. Özel sosuyla fırın somon ve yanında fırında patates. Hazırlaması kolay, sonucu şahane. Hemen başlayalım. İlk olarak somon filetolarımızı alıyoruz ve istediğimiz büyüklükte dilimliyoruz. Balıklarımızı güzel terbiye etmek için bir limonun suyu, bir tatlı kaşığı tuz ve bir fiske karabiber, bir diş sarımsak rendeliyoruz güzel aroması olması için. Böyle üç dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağı. Bu malzemelerimizi karıştırıyoruz güzelce. Ve bir fırça yardımıyla bütün balıklarımızın böyle her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Çok daha lezzetlensin diye her bir dilimin üzerine birer dilim limon ve birer dilim halka soğanla süslüyoruz balıklarımızı. Şimdi sıra patateslerde. Taze patates kullandım. Kabuklarını çok güzel bir şekilde tertemiz yıkadım ve derin bir kaseye aldım. Baharatlarla ve sarımsakla güzelce patatesimizi harmanlayalım. Güzel karıştırdığımız patateslerimizi tepsinin boş alanlarına, balıkların ara kısımlarına yerleştiriyoruz.
Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yaklaşık kontrollü bir şekilde otuz beş kırk dakika pişiriyoruz. Somon balıklarımız pişerken sosumuzu hazırlayalım. Somon balığı bu şekilde bu sosla çok daha lezzetli oluyor. Almanlar genelde bu sosla somon balığını yiyorlar. Biz de yeni, e, keşfettik ve çok lezzetli bulduk. Bir tatlı kaşığı tereyağı alıyoruz. Bir yemek kaşığından az un ekliyoruz ve biraz kavuruyoruz. Üzerine bir kutu sıvı krema ekliyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Bir fiske tuz, bir fiske karabiber ekledik içerisine. Bir diş sarımsak rendeliyoruz. Ve kaynayana kadar karıştırıyoruz. Böyle çok katı bir kıvam olmayacak. Böyle, e, kıvamını şu şekilde gösteriyorum. Kremamız soğuduktan sonra biraz dereotu ince kıyılmış doğrayıp içerisine ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Somon balıklarımız nar gibi kızardı. Patatesler de altın sarısı rengini aldı. Şimdi hepsini servis için hazırlayalım. Yanına roka salatasıyla balık mükemmel oluyor. Salatamızın da limonunu sıktıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Somon balığını yumuşacık pişirmenin ve özel sosuyla lezzetini katlamanın püf noktalarını bu videomda adım adım anlattım. Fırında pişen patatesler ise hem doyurucu hem de zahmetsiz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.